Herkese selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Aydın Aydoğdu şu anda eğitim veriyor. Aydın abinin sınıfına bağlanacağız. Haydi bakalım. Bu arada sizlerin şifasına vesile olacağız aynı zamanda. Haydi bakalım, haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Allah Allah. Aydın abi olmadı. Aydın abi şu an katılmaya çalışıyorum, katılamadım. Lütfen bana yeniden link gönderin. Tamam, ben hazırım. Lütfen hemen şimdi ekleyin abi. Arkadaşlar,
Aksın gitsin hepsi.
Evet.
merhabalar.
Gözümüzü açabiliriz.
Sürpriz.
Ah, hocam gelmiş.
Selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz.
Hocam.
Ah, gözüm kapalıydı, görmedim. <laughs>
Gözümüzü açalım mı İmren Hocam?
Şimdi geldim.
Açın açın, şifa olsun.
Selamlar, saygılar hepinize. Nuru Şah ötemiz sonsuz olsun.
Ay hocamız gelmiş hocam, hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Kapatmayın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Nuru Şah ötemiz sonsuz olsun. Aydın abi selamlar, saygılar. Arkadaşlar hepinize selamlar, saygılar sunuyorum.
Hocam, e, saygılar bizden hocam. Oruç hayatımız sonsuz. Bağlantınız zayıf hocam. Bağlantınız çok zayıf.
Evet.
Ha. Ee, şu an üç telefonla belki ondandır.
İyi çekmeyen bir yer.
Artık idare etmeye çalışalım. Şimdi kuvvetlenir belki inşallah. Ee, arkadaşlarımız tanıyalım lütfen Aydın abi, kimler var?
Evet. E,
Çalışmam var.
Heh.
Evet, Seda, Seda Hanım, kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Seda Hanım merhaba.
Hocam sesiniz tam gelmiyor ama ben ismim Seda, Tekirdağ'dan katılıyorum.
Heh.
Birinci modül eğitimi için.
Ne güzel. Vallahi çok.
Sesinizi alamadım hocam.
Hemen ona bir çözüm üreteyim bakayım. Şimdi galiba daha iyi olacak. Tekirdağ'dan.
Benim, benim hocam.
Tamam, Seda Hanım Tekirdağ'dan.
Tekirdağ'dayım.
Tekirdağ selamlar, saygılar sunuyorum. Nuru Şah ötemiz sonsuz olsun.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ve diğer arkadaşımız lütfen tanıyalım. Seda Hanım birazdan konuşacağız yeniden.
Hocam sesinizi hiç alamıyorum. Kesik kesik geliyor.
Tamam. Ona şimdi bir çözüm bulalım inşallah. Ve Aydın abi, tamam.
Aydın hocam ben duymuyorum.
Aydın abi başka.
Hocam, sesiniz çok kesik geliyor e, hocam, sayın hocam.
Hı hı. Tamam.
E, bağlantınıza başka aygıtlar ekliyse hani yayın yapıyor mu şu an?
Evet, başka aygıtlardan hani Instagram ve Facebook'tan da aynı anda yayın yapıyorum ki herkes eğitiminizi duysun diye. Onları
Instagram ve Facebook'ta yayın yapıyormuş. Ondan herhalde.
şu anda sesimiz nasıl geliyor acaba?
Şey, onlar
Bağlantınız dur donuyor hocam.
He, tamam. Ve lütfen e, diğer arkadaşımızın adı nedir?
anlaşılmıyor hocam, hiçbir şey anlaşılmadı.
Hocam anla, anlayamıyoruz sizi.
Tamam. Ben Facebook ve Instagram'ı kapatayım bakalım.
Hı.
Birini kapatın hocam, yeterli, birini kapatın isterseniz.
Tamam.
Yani e, Facebook
Instagram'ı kap Aha, Instagram'ı kapattım. Şimdi sadece Facebook açık. Şimdi sesim nasıl? İnşallah daha iyidir.
tamam hocam.
Heh. Şimdi tamam.
Aha, daha iyi.
Evet, Seda Hanım'ı tanıdık. Başka kimler var?
Evet, Sencer.
Heh. Sencer, merhaba Sencer.
Sencer genç ankalarımızdan hocam. yirmi altı yaşında.
Ma- bravo, ne güzel. Nereden ar- katılıyorsunuz Sencer Bey?
Ben Sakarya'dan katılıyorum.
Tamam.
Sakarya'da, daha doğrusu şu an Sakarya'da oturuyorum. Normalde İstanbul'da çalışıyorum. Şu an pandemi sebebiyle Sakarya'ya ailemin yanına geldim.
Tamam. Ne güzel. Hayırlı uğurlu olsun eğitiminiz. S- Seda Hanım var, Sencer Hanım var ve başka kim var?
Teşekkür ederim.
Lütfen siz tanıtın kendinizi.
Eser Hanım.
Ha, Eser Hanım merhaba.
Merhaba, Eser ben.
Hangi şehirden?
İstanbul'dan katılıyorum ben.
Çok güzel. Nasıl?
Aydın Hoca'yı seçtim eğitim almak için. Eğitimimizi tamamlıyoruz şu anda.
Ne güzel.
Çok mutluyum sizinle tanıştığım için de.
Baş tacısınız, Allah razı olsun. Ne kadar güzel oldu. Aydın abi, bu eğitimde arkadaşlarımız nasıl kanallıkları?
Ben
Hocamın bağlantısı. Hocam bağlantınız gitti, e, kesildi yine.
Ha, tamam. O zaman bir çözüm bulmalıyım. Facebook'u belki kapatırsam olabilir. Ya da
E, kameraları açalım arkadaşlar da e, hocamız görsün.
ha,
E, Elif sen de kameranı açabilirsin.
ha,
Açtım şimdi.
Hocam en küçük ankamız, en tatlı ankalarımızdan birisi.
ha.
Ve Elif Hanım yirmi üç yaşında en genç ankalarımızdan birisi. Evet Elif Hanım sizi dinleyelim hocamız.
Elif Hanım
Evet hocam merhaba. Bu arada zayıf, aşırı zayıf bağlantı, sesiniz hiç gelmiyor.
ha, tamam.
Evet.
O zaman şöyle yapalım Aydın abi. Ben sizi telefonla arayayım. Ben siz hani Facebook'ta Facebook devam etsin.
Yok hocam ee, şey
Nasıl çözüm üretelim bilmiyorum.
ee, tamam hocam Facebook devam etsin. Şu an güzel geldi.
He, tamam. Valla hepiniz
Acaba hocam durduğunuz yerde mi internetiniz çekmiyor?
galiba odanın içerisinde şöyle bir yer değiştirmem lazım ama o da şu an üç tane tele kamera var, biraz zor olur. Sizlerin Aydın hocamızın sınıfında olması beni mutlu etti. Aydın hocamız çok iyi bir kanal. Siz de bugün kanallarınızı test ettiniz mi? Aydın abi, arkadaşlarımızın kanallıkları iyi mi?
Hocam sesinizi tam alamadık.
Sonra.
Tamam. Sizler eğitimimizi nasıl buldunuz Seda Hanım?
Eğitimimizi nasıl buldunuz diyorlar. Refik Korkmaz eğitimini nasıl buldunuz?
Süper, süper, harika.
Ha,
Mükemmel.
Mucize ötesi, mükemmel.
bravo. Peki kanal mısınız? Seda Hanım iyi kanallığı nasıl?
Hocam Seda Hanım'ın kanallığı süper. Gerçekten çok güzel kanallığı var. Ee, Elif'in öyle, Sencer'in öyle.
Ne güzel.
Hocamız yine gitti.
Hocam
Hı hı. Ee, Aydın abi,
ee, şeyde WhatsApp'ta
o zaman şöyle yapalım. Ben problemi çözeyim. Bir saat sonra tekrar size katılayım. Siz galiba devam edeceksiniz.
Hocam e, bir görüşmeyi siz bitirin, tekrar ekleyin bakalım. Bakayım ben size. Görüşmeyi bir bitirin, ben sizi tekrar ekleyeyim. Olur mu?
Şu aa, görüşme değil. İsterseniz bir saat sonra size yeniden bağlanayım. Belki o zaman daha uygun olur. Size bir saat sonra bağlanayım.
Instagram'dan mı?
Hiç fark etmez. Aynen şu an olduğu gibi. Zoom'dan bağlanayım ben size bir saat sonra. Belki o, o zamana kadar çözerim.
Hocam hiç söylediklerinizi anlamadık.
Tamam. O zaman biraz sonra tekrar sizi arayacağım.
Tamam.
Tamam.
Haydi.
Tamam hocam. Haydi teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Aydın Ay Aydoğdu abim eğitim veriyor gördüğünüz gibi. Ola ki eğitimi Aydın abiden seçmek isterseniz Aydın abinin bundan sonra da eğitimleri olacak. Online eğitim. Her gün yapılabilir. Bakınız telefon numarası. Bu Aydın abinin değil. Aydın Aydoğdu. Hı. Eğer Aydın Aydoğdu'dan eğitim almak isterseniz telefon numarası sıfır beş yüz kırk beş üç yüz doksan üç yirmi üç yirmi üç. Bakalım bir de şöyle bağlanmaya çalışalım.
Hocam
Aydın abi az önce Zoom'dan zor bağlandık ya.
ee,
Belki şimdi telefonla bağlantı daha uygun olabilir.
şey hocam ee, şu anda bizim görüşme bitti ama yani WhatsApp görüşmesi bitti sizi cevaplayınca. Ben sizi WhatsApp'tan tekrar ekleyeyim mi hocam?
Siz, Zoom var mı?
Ama e, Zoom
Tamam. WhatsApp'tan lütfen bir daha ekleyin. Haydi.
tamam hocam hemen.
Zoom, Zoom, Zoom.
Arkadaşlar bu arada sizler rahatsızlıklarınızı yazınız. Görüşme sırasında ya da görüşme bitince şifanıza vesile olacağım. Heh, tekrar merhaba hepinize.
İmren hocam
Abi.
Çekmeyen bir yerde.
halen o. İmren hocam.
Efendim?
Halen o sıcaklık, sıcaklık geçmedi.
Evet, hocam geldi. Hocamız geldi arkadaşlar.
Hı.
Aa, hocamız katıldı.
İnşallah şimdi sesim geliyordur. Şu an bağlantı nasıl acaba?
Hocamızın
İnşallah. Hoş geldiniz hocam.
Haydi bakalım. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Haydi bakalım.
hocamızın bağlantısı zayıf yine.
Ha, tamam. O zaman başka siz eğitime devam edin abi.
Hı hı.
Bir iki saat sonra tekrar ben size ulaşmaya çalışacağım.
Evet.
İki saat içerisinde.
Şu an sesiniz iyi hocam.
Ha,
Şu an net geliyor.
Şu an ne?
tamam, çok çok sevindim. Haydi bakalım. Hmm, Eğitimimizi çok beğendiğinizi söylediniz. Seda Hanım, siz iyi bir kanal olduğunuzu söylediniz. Ve Sencer Bey iyi bir kanal mıydınız bugün? Tamam. Elif Hanım iyi bir kanal.
Teşekkür ederim.
Ben inşallah e, daha iyi olurum yani. Daha tam denemedim ama yani görüyorum gözümü kapatınca.
Tamam. Tamam, bu kadar. Siz iyi bir kanal mısınız? Sizin kanallığınız nasıldı? Arkadaşımızın bağlantısı zayıf. İmran Hocam, arkadaşımızın
Evet, ses alamıyorum. Evet, bağlantı bir sorun.
arkadaşımızın adını unuttum. Neydi arkadaşımızın adı?
E,
Seda, Elif, Sencer.
kim? Hangimiz hocam?
Efendim? Heh.
Seda, Sencer, Elif, Eser.
Eser Hanım, sizin kanallığınız nasıldı? Tamam.
Ben olamıyorum hocam kanal.
Tamam. Vallahi ben de aynı şekilde aynı şekilde ben de kanal olamıyorum.
İnşallah olacağım.
Kanal olamamak,
Ben duyamıyorum.
kanal olamamak, tamam.
Sesiniz, sesiniz dondu hocam.
Aynı şekilde doğru. Şunu yapalım. Bu biraz böyle zor olacak. Sizleri Aydın abinin eğitiminde görmek, sizleri bizim eğitimimizde görmek beni mutlu etti. Allah razı olsun. Bundan sonra sizler de eğitimler vereceksiniz. Ve Aydın abi sizden amin.
İnşallah. İnşallah hocam.
Siz bugün birinci modülü tamamladınız ya, siz de artık eğitim vereceksiniz. Bu kadar kolay.
Heh.
Evet.
İnşallah hocam.
Amin. Ve Aydın abi lütfen sizden eğitim almak isteyen arkadaşlar Aydın Aydoğdu için hangi numarayı arasınlar?
Hocam biz çok şanslıyız. Hem İmren Hanım'la hem de Aydın Bey'den ikisinden de eğitim alıyoruz.
Doğru. Aydın Bey ve İmren Hanım bizim İmren Hanım dört yıl önce, Aydın abi üç yıl önce eğitimimizi aldı ve çok iyi kanal. Çok defa kendisine başvuruyoruz kanallık için.
Teşekkür ederim hocam.
Aydın abi lütfen telefon numaranızı söyleyin sizden eğitim almak isteyen
Ee,
Yani şansa bak hocamız katılmış, sesini duyamıyoruz.
olsun. Daha çok katılırız.
Evet ya.
<laughs> Daha çok katılacağız size. Eğitimlerinize hep Aydın abi ben numaranızı verdim ve Sencer Bey, Seda Hanım, Elif Hanım ve hmm, yine sizin adınızı unuttum. Arkadaşımızın adı neydi?
Ben senin.
Eser, Melih, Sencer.
Ha, Eser. Eser Hanım. Tamam Eser Hanım. Hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Bugünlük burada kapatalım. Daha eğitimlerde beraber olacağız, konuşacağız, geliştireceğiz. Ve sizlerin de eğitimlerine Eser Hanım konuk olacağız. Sencer Bey, Elif Hanım, Seda Hanım, sizlerin eğitimlerine de konuk olacağız bu şekilde. İyi bir bağlantıyla. Hepinize o zaman Aydın abi.
İnşallah hocam artık.
Evet, inşallah hocam.
Amin. Aydın abi size hayırlı günler diliyorum.
Hocam evet, inşallah iyi, iyi bir bağlantıyla, evet dediğiniz gibi.
Heh. Tamam. Haydi o zaman kendinize iyi bakınız.
Çünkü gerçekten.
Hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Nuru Şah ötemiz sonsuz olsun arkadaşlar.
Doğru söylüyorsunuz.
Baş tacısınız, şifa olsun ve çok güzel Nuru Şah ötesi bir eğitim olsun.
Görüşmek üzere hocam. Teşekkür ederiz.
Baş tacısınız, Allah razı olsun.
Sizin de hocam. Kendinize iyi bakın.
Siz de hocam, sağ
Çok
Uğurlar
olun.
teşekkürler.
olsun, siz de kendinize iyi. Nuru Şah ötesinde bakın. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim şifanıza vesile olmaya. Bakalım rahatsızlıklarınız hakkında lütfen bilgi yazın. Arkadaşlar yarın üçüncü modül eğitimimiz var. üçüncü modül eğitimimize dileyen herkes katılabilir. Bağırsak iltihabı. Facebook'u okuyorum. Deniz Hanım, Deniz İnce Şak, selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Evet, haydi bakalım.
Haydi bakalım. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazınız arkadaşlar. Şu an yorumlarınızı okuyorum. Hem sorularınız varsa sorularınızı cevaplayacağım, hem şifanıza vesile olmaya çalışacağım. Yarın pazar, yarın beş Temmuz, yarın sabah onda bizim eğitimimiz var. Üçüncü modül eğitimimiz. Ben belki biliyorsunuzdur. İki ayı geçti, üç ay oldu. Eğitimler vermiyorum. Eğitim vermeyi eğitmenlerimizin, eğitmenlerimize bıraktım. Yarınki üçüncü modül eğitimimizde ruhlarımıza şifacılığı öğreteceğiz. Bugüne kadar birinci modülde ve ikinci modülde bedenimize şifayı öğretiyorduk. Şimdi ruhlarımıza şifacılığı öğreteceğiz. Bu çok önemli bir şey. Ve dünyada bugüne kadar böyle bir şey duymadınız. Hani insanın kendi bedenine şifacılığı öğren, öğretmesi. Evet, kendi bedenimize şifacılığı birinci ve ikinci modülde öğrettik. Bir de ruhlarımıza şifacılığı öğreteceğiz. İnsanlar işte bizden şifalarına vesile olmaları, olmamızı istediklerinde böyle canlı yayında onların şifalarına vesile oluyoruz. Bir de biz yokken, biz burada değilken ruhlarımızdan şifaya vesile olmamızı istediklerinde ruhlarımız onların şifasına vesile olacak. Haydi bakalım. Rahatsızlıklarınızı yazın.